Bir A olayının olma olasılığı PA x artı 2 bölü 5 olduğuna göre x'in alabileceği farklı tam sayı değerlerinin toplamını bulunuz. Şimdi arkadaşlar bir olasılık fonksiyonu daima 0 ile 1 aralığında değerler alır. 0 olduğunda imkansız olay karşımıza çıkar. Paranın dik gelme olasılığı gibi veya zarın üst yüzüne gelen sayının 7 olma olasılığı gibi. Bir de arkadaşlar olasılık değerimiz eğer 1'e eşitse o zaman kesin olaydır. Mesela zarı havaya attığımızda çıkan sayının üst yüze gelen sayının 7'den küçük sayma sayısı olma olasılığı kesin olaydır. Ya da işte parayı havaya attığımızda tura veya yazı gelme olasılığı kesin olaydır gibi. Kesin olaylarda olasılık değerimiz 1'e eşittir. Peki PA'yı yani x artı 2 bölü 5'i getirip bu aralığa yazalım. Eşitsizlik sorularında arkadaşlar x'i yalnız bırakırken sırasıyla 5'i ve 2'yi karşıya göndermemiz gerekiyor. Yani önce her tarafı 5 ile çarparız. 5 ile çarparsak 0 çarpı 5'ten yine 0 gelir. X artı 2 gelir burası, 5 gelir. Sonra her taraftan 2 çıkaralım. Eşitsizliğin her tarafından 2 çıkarırsak x'in aralığı ikiler birbirini götüreceği için eksi 2 ve 3 aralığındadır. Bu aralıktaki tam sayı değerlerimiz eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3'tür. Bizden bunların toplamları istenmiş. Eksi 2 artı 2, eksi 1 artı 1 birbirini götürür. Geriye 0 ve 3 kaldı. Toplamlarından 3 gelir cevabımız. Bir spor kulübünde kayıtlı kadın sporcuların sayısının erkek sporcu sayısına oranı 3 bölü 8'dir. Kadınların erkeklere oranı 3 bölü 8'miş. O zaman arkadaşlar kadınların sayısı 3K, erkeklerin sayısı 8K olarak alınabilir. Spor kulübünden rastgele seçilen bir sporcunun erkek sporcu olma olasılığı. Şimdi erkeklerin sayısı 8K. Bu spor salonunda toplamda 11K sporcumuz var. Dolayısıyla olasılık değerimiz K'lar sadeleşir. 8 bölü 11'e eşit gelir. Asya Matematik Olimpiyatlarına katılan öğrenciler hakkında bazı bilgiler tabloda verilmiştir. Buna göre gruptan seçilecek rastgele bir öğrencinin erkek veya 11. sınıf olma olasılığı nedir? Şimdi burada arkadaşlar toplam katılan öğrenci sayısını bir bulalım önce. 17, 24, 15, 10. Tüm durumlarımızın sayısı 66 gelir. Peki bizden erkek veya 11. sınıf olma durumu istenmiş. Erkeklerin hepsini tarıyorum. 11. sınıfların yine hepsini tarıyorum. Bu durumda istenen durumlarımızın sayısı 8, 13, 8, 7 ve 4 şeklinde gelir. Toplarsak 40'a eşit. 40 bölü 66 da her ikisi de 2'ye bölünürler. 20 bölü 33 değerini verir. Yukarıda verilen ifadelerden hangilerinin ayrık olay olasılığı olduğunu yazınız. Şimdi bakalım arkadaşlar, bir zar rastgele atıldığında üst yüze tek veya asal sayı gelme olasılığı. Şimdi burada tek ve asal sayılarımız birbirinin içine geçmiş durumda. Çünkü mesela 3 hem tektir hem asaldır. Dolayısıyla arkadaşlar ayrık olay değildir bunlar. 2'ye bakalım. İçinde 6 bozuk ve 6 sağlam yumurta bulunan bir kolide rastgele seçilen bir yumurtanın bozuk veya sağlam olma olasılığı. Şimdi yumurta ya bozuktur ya da sağlamdır. Hem bozuk hem sağlam olma durumu olmayacağı için bunlar ayrık olaylardır. Birden 10'a kadar numaralandırılmış kartlardan rastgele alınan bir kartın üzerindeki numaraların 2 veya 8 olma olasılığı. Arkadaşlar burada da yine ayrıştırılmış durum var. 2 veya 8. Yani kartlarda 2 ve 8'in dışındaki kartlarımız var. Bir de 2 ve 8 var. Dolayısıyla bunlar da yine ayrık olaylardır. Şekilde 3 farklı barfix barı ve barfix barı tutma şekli gösterilmiştir. Buna göre tek eliyle barfix çekmek isteyen Yusuf'un şekil 1'deki gibi barfix çekme olasılığını bulunuz. Şimdi burada arkadaşlar önce 3 farklı demirden bir tanesini seçmesi gerekiyor. Dolayısıyla kaç farklı şekilde seçer? 3. Sonra tutuş stilini seçmesi gerekiyor. Ya şekil 1'deki gibi ya da şekil 2'deki gibi seçmek zorunda. İki farklı tutuş stili var. Yani buradan tüm durumlarımızın sayısı, tüm çekme olası barfix çekme durumlarımın sayısı 6. Peki istenen durum ne arkadaşlar? Tek eliyle, yani sağ eliyle ve şekil 1'deki gibi en kısa çubukla çekmesini istiyoruz. Dolayısıyla 1 bölü 6 şeklinde gelir olasılık değerimiz. Aşağıda 4 özdeş kart üzerine yazılmış numaralar gösterilmiştir. Kartlar ters çevrilerek Ali'den 2 kart seçmesi isteniyor. Ali'nin seçtiği kartların üzerinde yazan numaraların toplamının 7 olma olasılığını bulunuz. Şimdi burada arkadaşlar çekilen 2 kart Ne olabilir? 1 ile 2 olabilir. 1 ile 3 olabilir. 1 ile 4 olabilir. 2 ile 3, 2 ile 4 ve 3 ile 4 şeklinde gelebilir. Yani burada tüm durumlarımızın sayısı 6. Peki istenen durumlar üzerindeki sayıların toplamının 7 olmasını istiyoruz. Yani 3 ile 4'ün toplamından 7'yi elde ederiz. İstenen durumlarımızın sayısı 1'dir. Olasılık değerimiz buradan 1 bölü 6 gelir.